Arkadaşlar, yeni bir kristal açma videoma hoş geldiniz. Biraz önce mitolojik kristal vardı arkadaşlar. Onu açtım. Zaten geldiğinden beri sanırım ikinci açışımız bu. Zaten çok bir şey vermesini de beklemiyoruz. Yani 6 yıldız zaten vermiyor. Verse de ne verecek zaten? 6 yıldız doğru düzgün şampiyon yakalamak bile çok zorken gidip oralardan yakalamak çok da umudum yoktu. Arkadaşlar, şey çıkardım. 200 kopya Blade'i bir kez daha kopyaladım. Ne yazık ki video kaydı o sırada bir problem oluştu. Ondan dolayı o kayıt durdu. Yeniden kayıt aldım. Zaten 200 kopyaydı bende. Çok da bir anlam ifade etmiyor zaten artık 5 yıldızlar. Ne gelse de bir önemi yok. Ama yeni şampiyon yakalamış olsaydım en azından koleksiyon için bir nevi iyi olurdu. Çünkü 836 tane şampiyonum var. Yani benim standartlarımda yani benim gibi 3 yıla yakındır oynayan oyuncularda hemen hemen 900'e yakın bunlar. Yani en azından 850'nin üzerinde. Ben yeni şampiyon bulma konusunda biraz muzdaribim. Her ay gelen yeni etkinlikle beraber kristaller var arkadaşlar. Hemen hemen bir yıla yakındır bunu yapıyor Kabam. Her etkinliğe özel bir kristal veriyor ve bunların içerisinde özel şampiyonlar yerleştiriyor. Ben bunlar ilk geldiği zaman çok şanslıydım. Veyahut da ilk geldiği zaman gerçekten 6 yıldız düşme olasılıkları çok yüksekti. Bilmiyorum. Çok güzel şampiyonlar yakalamıştım. Üstün Sembiyot, Domino gibi şampiyonlar yakaladım. Yeni 6 yıldızlardan da 3-4 tane de yakalamışlığım var. Ama maalesef son dönemde, son hemen hemen 6 aydır hiç 6 yıldız çıkaramadım. Bakalım, hepsini biriktirdik. Açalım. Şöyle 2-2 açacağım arkadaşlar. Otomatik basacağım. Çok da fazla çevirerek de vaktinizi almak istemiyorum. Ha, bir tane 5 yıldız. Güzel. En azından ISO yaptık. Çok da fazla bir ISO ihtiyacım da yok aslında. <clears throat> 2-4 kristali var elimde, bayağı bir stoklu. İhtiyaç olursa onlardan da açarım ama en azından 3 yıldız gelmedi. Şöyle geri çık yaparak. Yani beklentim de açıkçası örümcek domuz olabilir. Örümcek domuzdan ziyade şey isterim. Peni Parker'ı isteyebilirim. Özellikle savunma için bu Battlegrounds 1 vs 1 savaş alanları için etkili olabileceğini düşündüğüm bir şampiyon gelirse R3 atarım. Onun dışında da şöyle bir baktığım zaman yani Kara Panter tellerin herhangi birini isteyebileceğimi düşünmüyorum. Şöyle iki tane daha açalım. 3-4 yıldız geldi. 99 kopyadır o da. 4 yıldız olmayan 4 yıldızım yok arkadaşlar. Aynı zamanda 99 kopya olmayan şampiyon sayım da az 4 yıldızda. Yani yeni güncellemeyle beraber oyunda ciddi bir donma sorunu var. Ben sadece iOS'a özel zannediyordum ama biraz forum sitesini takip ettiğim zaman Android'lerde de aynı problem olduğunu görüyorum. Maalesef biraz zaman alacak ama hızlıca açmaya çalışacağım. Buradan da bir karavana geldi. Yapacak çok bir şey yok. Yani 3-4 yıldız veriyor.
Ya en azından yeni başlayan arkadaşlar için, hatta yeni şövalye olan arkadaşlar için güzel. Yani en azından bir heyecan katıyor insana kristal açmak. Bu heyecan anlamında önemli ama dediğim gibi artık 6 yıldızdan bile beklentimizin çok az olduğu dönemlerdeyiz. 7 yıldızların eli kulağında, yıl sonuna doğru artık parçalarını vermeye başlarlar diye düşünüyorum. 2 tane 5 yıldız geldi. Maalesef 6 yıldız yok yok. Yok yani yeni şampiyon da yakalayamıyoruz yani. Kabam bu konuda gerçekten bir yazılım kesinlikle kullanıyor ya. Yani çok komik, bende olmayan çok komik 5 yıldızlar var. Olmayan bilmiyorum. Yani çok fazla beklentim yok ama böyle bir aylık biriktirdim 12 tane toplam. En azından sonuncusunu şöyle çevirerek mi açalım? Belki buradan bir umut. Yani Miles gelebilir. Örümcek evren kahramanlarından Miles. Onun Karina görevlerinde iş yapacağı bölümler olabilir. Yok yani arkadaşlar, maalesef esamesi okunmuyor 6 yıldızın. Yani gelenler var bu arada, yani takip ediyorum. Gerçekten ya 2 tane 3 tane 6 yıldız açanlar var ama bende yok. Alın. Yine aynı karakterini, yine 5 yıldızını yine kopyaladım. Bu şekilde en azından 6 yıldız parçası toplamış olduk biraz biraz. Yapacak da çok fazla bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> Eğer sizler bu kristalden gerçekten güzel bir şeyler açtıysanız yorumlara yazın. En azından sizin açtıklarınızla motive olayım. Çünkü ben yani 7. ay muhtemelen bu ay hiçbir şey yakalayamadım şu lanet kristallerden. Açıyoruz ama nafile maalesef. Görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.